Benim adım Ahmet. Bir gün sizlerle birlikte PUBG'de bir Livik atacağız. Evet. Yeni başladım, yani yeni başlamadım. Bu hesap vardı ama yani eskiden kötü videolar atıyordum. Ve PUBG maalesef kötü oynuyordum. Bakın kaldığım yerden sizin için devam edeceğim. Bayağı bekledim yani. Düşünüyor musunuz? Sizin için. Hala ama hala buradayım. Adam gibi bir silah bulamadım ya. Adamlar önümde tutuşuyorlar. Arkadaşlar yani alışık değilim konuşmaya. O yüzden araya konuşmayabilirim. Çünkü yani siz ilk bir şey açsanız var ya hiç yapamıyorsunuz. Unutuyorsunuz. Videoda abiniz oyunda basıyor. Tabii sizi dinlemiyor abiniz ama benim abim dinlemiyor. Olsun ama. Abi silahı eskiden almıştım. Bilmiyorum işte. Of.
Evet arkadaşlar. Yani bir şey diyecek bir şey bulamıyorum ki. Adamlar nerede? Zaten buraydı. Beyler. Yani şunun için ne demek ya? Kaçın. Nereye kadar? Kaçabileceksiniz. Daha ne diyecek bir şey bulamıyorum ki arkadaşlar ya. Yani güzel oynuyorsan güzel, kötü oynuyorsan güzel oynamıyorsun abi. Ya da güzel oynamıyorsun Ahmet diyebilirsiniz. Ama sen bot diye kelimeler yani söyleyecek kişiye yakışmaz. Emin olun yakışmaz. Söyleyin günahı kendi boyunuza. Yok böyle nasıl desem buralar şey yapma yani. Bize hakaret etti gibi. Yoruma yazma diyeceğim de. O tipine bak. 30 yüz. Kaçmaya bile gitti ya. Ama hızlı gitti. Bir şey basalım. Yes. Şu şekilde kalan kişi bu kadar. Şöyle. Şu daha iyi görüyorsunuz. Yakışıklıyım değil mi? Sağ ol. Sağ ol.
Çirkin suratlı maymun dese var ya biri. Has yerinde birine basarım. Batarım. Evet, adam yok ya. Araba yok. Hiçbir şey yok. Tek başımayım burada, korkuyorum. İleride var adamlar haşlamıştı onu. Kaldı 20 kişi. 19 kişi de. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Ne yapsam ne yapsam neyse. Oh bismillah. Arada sen beni taşır mısın? Taşımaz mı? İleride var, ona alana kadar dayan. Nasıl ne hali varsa gör. Bu bir çünkü hani uyuyalım bakalım, kralın kim olduğunu unutmuşlar sanki. Ama yok yok, unutmamışlardır da. Hatırlatalım bir. Boğazım kurudu lan. Çok konuştum. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da beğenip abone olabilirsiniz. Gidiyoruz. Allah nasip ederse oyunu kazanacağız. Win almaya çalışacağım. Eğer güzel abilerimiz ya da kardeşlerimiz varsa bana biraz uyuza yatırsa iyi olur da. <laughs> Dileniyorum gibi oldu. Hakikaten dileniyorum gibi olmadı mı? Evet arkadaşlar, ben söylemeyi unuttum. Bomba gibi yani adı olan bomba bir aşiret kuruyorum. Bomba adı. Katılmak isteyenler yorumlara ID'sini ya da ismini yazsa onlara ekleyeceğim. Ve ona iletişim haline geçip konuşmam lazım. 11 yaşındayım. İlla benim yaşımda olacak diye bir şey yok. 12 olur, 13 olur. Ama istesem 18, 19 olmasın. Ve yani kötü kelime ve küfüre karşıyım. O yüzden ara ara geleceğim yani, hep çekemem.
Ama sizin için çekmeye çalışacağım da adam yok. Adam bitmiş diyeceğim de bir yerde pusuyorlar. Ne silah sesi ne yürüme sesi. Fıs. Adam görüyor musunuz? Ben körüm de. Evet arkadaşlar bomba aşiretinin ismini beğenmeyen olursa lütfen bana yorumlarda yazsın. Abi ben sevmedim abi, yok olmaz diyen güzel kardeşlerimiz vardır illahi. İlla ki vardır. Şu an bu videonun ne çıktı ama belki ne seversin ne sevmezsin. Hiç sevmezsin. Bileceğim bir şey sevmeyeceğim ama bari çabalayayım yani. Bir kişi bir kişidir. Bir kişi beğense bir kişi beğenmiştir. Çok uzatmayacağım abi. Ben böyle şu an intihar edebilirim diyeceğim ki. Adam çıksın. Adam yoksa ben de yok. Hayır, araba da yok. Anlamadım. Canavar kamyonu alalım da. Şurada adamlar oluyordu normalde. İşte yok. Ne güzel fight yapabildik. Ne beğeni gelecek. Hatta hiç yapmayayım da diyeceğim de yok ya. Üf, en azından birkaç video beğeni gelir. Belki hiç gelmeyecek, bilmiyorum. Emeklerim yazık şu an var ya. Beğenenlere var ya çok sevinirim. Onlara iyilik olur ama herkes illa çok güzel olması lazım diye zorunlu değil ki. Birileri güzel yapar, birileri kötü. Benim canıma bak. Bakalım alan dışı mı? Ah, sen nane yemedi mi?
Ben kaçarım ki. Kaçıyoruz. Buraya birileri alsın, ezet koysun kardeşler. Anneden kaçıyoruz. Abi, ha. Ters takla atarak ışın tutun. Hoppa. Böyle hoppa yapacaktım da yanlış anlanır. Neyse. En sevdiğim şey pusmak olacak. Yok ya. Sen burada kalmıştım. Şuraları biraz gidek de. Aksiyon yiyeceğim de. Oho. Ne aksiyonu? Allah. Şunu bir oğlum şok kafama. Bakın burada işte. Patlatıyorum kendimi. Görüşürüz. Şaka. Şansa bak abi. Ben şanslıyım Allah'ım. Ver bile bunu mu verdin? Yani bak. Adama gelsinler hop ineceğim. Bana adam verin. Adam yok ki kardeş. Adama bak, 10 kişi var. Bir tane adam yok. Bir Pochinki de vardı, o da inemedim daha. İkisi girmek istemedim de. Uzun.